Arkadaşlar bu gibi sorular her sene mutlaka ama mutlaka geliyor. Şimdi baktığımız zaman sorular aslında çok kolay gözüküyor. Ama sınav stresi de girince araya bazen karıştırılabiliyor. Mantığını anladığımız zaman kesinlikle kaçırmayacağız. Şimdi arkadaşlar bu soruları yaparken ya ne yapacağız? Çözümleme yöntemi ki kesinlikle tavsiye etmiyorum çözümleme yöntemi. Uzun olduğu için karıştırmak çok sıkıntılı. Bir de zamanla yarıştığımız böyle bir sınavda tavsiye etmiyorum. Şimdi yapacağımız şeye bakıyorum. Dikkat edin, AB4, AB çıkarılmış, B, AB sayısı kalmış. Hareket noktama baktığım zaman 4'ten B çıkmış, B kalmış. Yani 4'ten hangi sayı çıkarsa yine aynı sayı kalır. Şimdi elimizde iki şey var. Nedir? Birincisi 4'ten 2 çıkar, 2 kalır. İkincisi 14'ten 7 çıkar, 7 kalır. Şimdi buraya bakıyorum o zaman. Birler basamağına A. A'dan bir şey çıkmış. Yani bir ondalık alınmış. Genellikle buna dikkat edeceğiz. Peki burayı 14 kabul etmem gerekiyor. Neden? Çünkü 4'ten 2 çıkarsa 2 kalır. Yerine koyduğum zaman kesinlikle şartları sağlamıyor. O zaman ne diyorum? 14 eksi B eşittir B'den. Buradan eksi B'yi eşitleyin. Diğer tarafını artı olarak gönderiyorum. 14 eşittir 2B'den. B eşittir 7'dir diyorum. Peki başka ne diyorum? Şimdi yerine koyduğum zaman B 7'dir. A 7 4. A 7 eksi şimdi 7 A 7. Arkadaşlar bakın şuraya dikkat edin artık. Burası 7 olamaz. Yani bir onluk alınmış. Bir onluk alınması ne demek? A eksi 1 eşittir 7 demek. Buradan da eksi 1 eşitliğin diğer tarafını artı olarak gönderdim. A'ya da 8 diyebilirim. Peki bu durumda sayımız ne oldu? 8, 7, 4, 874, 87, eksi 7, 8, 7. İşlemi yaptığımız zaman da zaten yani 874'ten 87 çıktığı zaman 787 sonucunu da bulmuş oluyoruz. Şimdi burada bu ikisinin toplamını soruyor bize. 7 artı 8 neye eşit? 15.